Arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft SQL Server string function'lara, yani metinsel fonksiyonlara kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. İlk videomuzda upper, lower ve len parametrelerin, yani fonksiyonlarının ne işe yaradığı hakkında kısa bir bilgi vermiştik. Yine bu videoda kısa bir şekilde <clears throat> 3 fonksiyon anlatacağım arkadaşlar. Yine metinsel bir fonksiyon. Hemen şuradan bir new query açalım. Örnek database'imize <clears throat> geçelim. Buradan müşteri tablosunu bir çağıralım. Şimdi bugün öğreneceğimiz 3 tane fonksiyon arkadaşlar. Excel'de şöyle bir fonksiyon vardı eğer biliyorsanız, izlediyseniz. İşte bir karakterin belli yerinden parça alma, yani parça al diye bir fonksiyon ya da sağdan ya da soldan şeklinde bir fonksiyon yapısı vardı. Ne işe yarıyordu bu fonksiyonlar? Herhangi bir karakterden istediğimiz şekilde parçalama, bölme gibi işlemleri yaptığımız fonksiyondu. Bugün SQL'de öğreneceğimiz 3 fonksiyonu tamamen aynı mantıkla işleyen bir fonksiyonel yapı arkadaşlar. Şimdi örneğin nereden? İşte şehir. Şehirden gidelim. Diyorum ki select substring. Substring fonksiyonu arkadaşlar Excel'deki parça al fonksiyonuyla tamamen aynı görevi görüyor. Bu kendi içerisinde belli parametreler bizden isteyecek. İlk açtığımızda bizden ilk istediği parametre arkadaşlar hangi alanın hangi harfi. Yani şöyle, özür diliyorum. Hangi alan aslında? İster buraya alan da yazabilirsiniz, ister tek tırnakla herhangi bir string metin de yazabilirsiniz. Ben diyorum ki şehir parametresini alacağım. Sonra diyor ki nereden başlayacağız? Yani start işlemini nereden yapacağız? Nereden parçalamaya başlayacağım? Nereden başlasın? Birinciden başlasın. Kaç parça alacağım diyor. Ben de diyorum ki 3 parça al. Yani ilkinden başlayacak. İlkinden itibaren 3 parçasını bana alacak. Kapattım. Diyorum ki from müşteri tablosu. Çalıştıralım. Ne yaptı? Bakın. Hatta şuraya da tamamını getireyim. Alt alta birlikte görmüş olursunuz. Şöyle ikisini bir çalıştırsın. Veri biraz çok olduğu için bu şekilde yapıyor.
Bakın ne yaptı? Birinciden başladı ve ilk 3 karakteri benim için aldı arkadaşlar. Bakın ADA, AYD, ANT, ART, ED, ama gibi. Bunu mesela ikinci karakterden de başlatabiliriz. Bakalım bu sefer ne olacak? İkisini tekrar çalıştırsın. Execute edelim. Bu sefer ikinci karakterden başlayacak ve 3 karakter alacak arkadaşlar. Mesela DAN, YDI, NTA gibi. Excel'deki parça al fonksiyonunun birebir karşılığıdır arkadaşlar. Substring fonksiyonu SQL'de. Bunu öğrendiysek hemen şunu bir comment yapalım. Bir de parça alma yapısını sağdan başlayarak veya soldan başlayarak Excel'deki sağdan ve soldan fonksiyonunun aslındaki yine birebir karşılığı. İki fonksiyon yapısı daha var arkadaşlar. Bu örneğin select dedikten sonra left fonksiyonu. Bizden ne istiyor? Bir alan istiyor. Diyorum ki yine şehir alanından başla. Kaç karakter? 2 karakter. From müşteri. Çalıştır bakalım. Ne yapacak? Bitirsin execute'u. Ne yaptı arkadaşlar? Soldan başlayarak içerisine yazdığımız parametrenin en solundan başlayarak iki karakter aldı. Ne yaptı? A, D, A, Y. İşte bunu mesela 4 karakter yaparsanız, tekrar özür diliyorum F5'e basmadık. Bir daha çalıştıralım. Bu sefer soldan başlayarak 4 karakter alacak. Ne yaptı? Adan, Aydı, Anta şeklinde. Şimdi substring istediğimiz karakterin istediğimiz harfinden başlayarak istediğimiz kadarki alanı alır. Left fonksiyonu soldan başlayarak istediğimiz karakteri alır. Şunu tekrar sileyim. Bir de buna ne yazalım? S soldan diye yazalım. Bir de right fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bu da left'in tam tersi. Sağdan başlayarak karakter alır. Gene getirelim. Şehirden başla 4 karakter al. S sağdan diye bir sütun ismi koyalım. From müşteri çalıştıralım. Bakalım right'ta ne yapacak?
Şimdi getirdi. Ne yaptı arkadaşlar? Left dediğimiz soldan başlayarak 4 karakter. Right dediğimiz en sağdan başlayarak 4 karakter aldı. Bakın Adana'dan başladı. 1, 2, 3, 4 karakteri aldı. A 1, 2, 3, 4 karakteri aldı arkadaşlar. Yani substring fonksiyonu, buradaki substring fonksiyonu herhangi bir alanın ya da herhangi bir tanımlanmış string yapısının kaçıncı harfinden başlayarak kaç karakter alınacağıyla ilgili işlemi yapar. Left fonksiyonu herhangi bir string yapısının ya da herhangi bir string yapısının barındığı bir sütunda en soldan başlayarak belirlediğimiz karakter sayısı kadar karakter alır. Right ise tamamen left'in karşılığında en sağdan başlayarak istediğimiz sayıdaki karakteri, string yapıdaki karakteri karşımıza sonuç olarak döndürür arkadaşlar. Yapılar bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.